Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti hakkında geçtiğimiz aylarda gündeme gelen ayrılık haberlerinden sonra baskıda pek çok iddia yer almıştı. Ayrılık kararını güzel oyuncu Hande Erçel'in aldığı Kerem Bursin'in barışma çabalarına rağmen Erçel'in net bir şekilde olumsuz yanıt verdiği ve Erçel'in arkadaşlarına tamamen bitti artık dönüş yok dediği iddiaları ortaya atılmıştı. Fikir anlaşılmazlığı yüzünden yollarını ayıran Kerem Bursin ve Hande Erçel çifti ayrılık konusunda basına hiçbir konuşmazken çiftin birbirlerini sosyal medyadan takip etmeyi bırakması, ikilinin barışmasını ümit eden hayranlarına artık geri dönüş olmadığını mesajını verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.